Merhaba gençler, Ünal Yapım olarak yeni bir video ile karşınızdayım. Bu bölümde Aqua Moto Racing Utopia ile bölgesinde güzel bir oyun çıkaracağız. Oyun harika bir şey. Yani aksiyonu bol bir oyun diyebilirim sizlere. Eğlencesi de böyle doğanın içerisinde bildiğiniz motorumuzla yapıştırıyoruz abi. Öncelikle bir profil oluşturmamızı istiyor. Hemen oluşturalım. Ü'yü kabul edecek mi? Onu merak ettim ha. Ünal Yapım diyelim. Kabul etti vallahi, enteresan. Tamamdır. Sende sıkıntı yok abi. Ülkenizi seçin diyor. Türkiye var. Vay yavrum vay. Ama Türkiye'yi seçemiyoruz herhalde. Tamam. Evet. Oluşturduk. Ve yarışımız başlıyor. Normalde konsolla oynanabilecek şekilde ama WASD ile inşallah ayarlıdır otomatik. Ben ilk kez giriyorum. Dur bakalım yapabilecek mi? Tamam tamam. İyi şanslar dedi. Hadi bakalım.
Ready, set, go.
Oha, motor çalışmadı. Sağ sol çalışıyor. Heh. Gençler, space tuşuyla gaza basıyorsunuz. Enteresan ha, güzel oyunmuş. Hoşuma gitti. Uhu. Hareket çok güzel abi. Vallahi görseli çok iyi. İleride rampalar falan geliyor. Evet, rampa herhalde o gördüğüm şey. Karşıdaki. Woohoo! Yes baby.
That looked
Oh shit. Havada bildiğiniz GTA'daki gibi dönüyor gençler. Woohoo! Woo! Yes bebeğim yes. Güzelmiş ha. Hoşuma gitti. Woohoo! İyi toparladım ha. Lan buradan açık denizlere gidiyoruz. Dön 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 dön. Vın vın. Abi çok güzel ha. Değişik bir oyun. Yarışlara girdiğimiz zaman daha iyi olur. Şimdi eğitim amaçlı girdiğimiz için birazcık fark edebilir.
They're going to be all right.
Lan yine düştük ya. Çok enteresan hareketler yapamıyoruz.
Don't hit that.
Oha, onda takla atabilirdim ha. Bir daha deneyeyim, dur bakayım. Takla atabileceğim tarzda bir yer. Oh yes. Evet abi, attım. Güzel. Hızınızı aldıktan sonra istediğiniz her türlü hareketi yapabilirsiniz. Yes bebeğim, işte böyle. Güzel hareketler çekebiliyoruz sonunda. Evet, elimiz biraz alıştıktan sonra güzel oyun. Yunuslarla falan da takılabiliyoruz. Şöyle bir gidelim. Şuradan hareket tamamlayalım.
Allah Allah, karaya oturduk. <laughs> Şimdi üstten water stand up diyor. Görevi tamamla diyor ama biz onun yapamadık ne istediğini.
That's gonna hurt.
Evet, karaya oturalım. Oha, karanın altını resmen şey yaptık ha. Oyunun grafiğini hallettik resmen aramızda. Oyun bu şekilde. Yarışlarına girersek bence daha zevkli olacaktır. Bir yarışlarına girelim bu tarz şeylerinden yana. Başı almıyor değil mi? Heh, tamamdır. Normal bir tane yarışına girelim abi bunun. Robot Revision, Freeze. İki tip oyun var herhalde. Üç tip daha doğrusu. Bunlar farklı farklı abi. Stil yarışması var. Böyle hareket falan yapıyorsunuz. Şuna basalım abi. İlkine. Evet, belli bir noktamız da varmış. Oo, araçlara bakmadık ya ama güzel bir tane verdi bize. Dur bakalım o nasılmış.
Welcome to this exciting runabout competition.
Yes, yarıştayız şu anda abi. Hadi bakalım. Böyle sağ sola geçmeli.
And here's the reigning champion.
Puan ona göre alıyorsunuz. Hadi koçum.
Ready, set, go!
Woohoo! Benimki komando olan asker şeyi var ha. Güzel güzel, hoşuma gitti. La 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 la, bura çok zormuş. Elinizi gazdan çekin oynarken.
Hope everyone's all right.
Ah be, hareket yapalım dedim olmadı. Bunlar dönmüyor, ağır ya abi. Diğerleri spor için vardı, bu spor için değil.
You can use the turbo now. Missed it.
Oha! <laughs> Adama yalnız yaptığım hareketi kimse yapmamıştır ha. 3 tane lap var. Şu an 5. sıradayız. Evet, elim biraz orada alışmadı, o yüzden kötü. Bir yerde kesin puan kıracak abi bu.
You're out.
Ne oldu lan? Oha, elendik. Hataları yapınca eleniyoruz ha. Çok kötü. Ready diyelim. Bir daha oynayalım abi. Dur dur, yapacağım bu sefer. Elim alışacak yavaştan. Daha ilk oynayışımız.
Welcome to this exciting runabout competition.
Bu el kesin alıştırırım abi. Haritayı da yeni görmüştüm, emin olamadım.
Ready, set, go!
Sağ sol yapın, ileriye basmayın abi kesinlikle. Evet, elim alıştı dediğim gibi. Yapıştırıyorum şu anda.
Şu kız yalnız çok iyi oynuyor ha. Onu göstertiyordu ya zaten.
The turbo is fully charged.
Lan oğlum önüme niye geçtin ya? Senin yüzünden. Önüme geçmeseydi bir ara alıyordum. Şu anda turbo şarj yedik ama herhalde bu hareket yaparken falan kullanacağım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oh yeah. Of of of. Of of of. Efsane bir hareket. Kutulara dikkat. Ya onu geçiyorum ya.
Missed it.
İki tane geçsem herhalde bir sıkıntı olmaz. <laughs> Üç kere hata yapma hakkım var. İki kere hata yapmışım.
Last lap.
O ikisini geçmeyerek çok kötü oldu. Bana bunların ceza puanı olacak mı? Çekil la Koreli. Of of of.
You're out.
Hayır ya, hayır ya. Geçmeyecektim normalde. Evet. Neyse belli et. O ben birazcık kötü oynadım. Elimden geleni yaptım ama kontrolü gerçekten zormuş. Öyle basit bir oyun değil. Büyük ihtimal elinizde konsol olursa daha rahat oynarsınız. Klavyeden birazcık zor oluyor. Ama ben beğendim oyunu ve yarışları gerçekten zevkli. Farklı stil hareketleriyle de oynayabiliyorsunuz. Yani havada işte hareket yaparak, taklatarak falan puanlar alabiliyorsunuz. Böyle güzel bir oyun. Şu anda maalesef bölümleri <laughs> geçemediğimizden dolayı bir cortlama oldu. Umarım sizler beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni oyunlarla yine karşınızda olacağım.